ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. İlahi ya Rabbel Alemin. Sen rıza-i şerifin için sabah namazı arkasında duaya durduk, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Fransa'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin görsellerinin, ona hakaret içeren görsellerin tüm kamu binalarında yansıtılması kararı alındı. Geçmişte de bu topraklardaki tüm fitnenin arkasında duran Fransızları, bu kararı alanları kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Müslümanların inancına hakaret etmeyi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etmeyi meziyet bilenleri yeryüzünde hak ettikleri cezaya maruz bırak ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin. Biliyoruz ki mühlet veriyorsun kafirlere. Ta ki gözlerin korkudan dışına fırlayacağı güne kadar bazılarının azabını erteliyorsun. Ama gadre dokundular. Artık Peygamberimiz Aleyhisselam'a her vesileyle hakaret eden, her vesileyle hakaret çizenlerin ellerini kırmayı Müslümanlara da muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin. İçimizde bulunan bazı sefillerin maalesef son dönemlerde sahabe radıyallahu anh efendilerimizden, mesela son olarak da Musab bin radıyallahu anh efendimize sataşanların cehaletlerini gidermeye bizleri muvaffak eyle.
Amin.
Musab radıyallahu anh'ı anlamak belki de tüm İslam'ın ikbalini 21. yüzyıla yansıtılmasını, tüm geçmişteki kadim gelenekteki köklerini anlamaktır. Gençlerimize Musab radıyallahu anh'ın ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlere de Musab radıyallahu anh Efendimiz gibi malımızdan, canımızdan, bütün sahip olduklarımızdan Allah rızası için vazgeçebilmeyi ve bütün benliğimizi, canımızı, kanımızı uğruna feda edebilmeyi muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, 21. yüzyıla girdiğimiz bu demde Musab radıyallahu anh'ı anlamak, onu anlatmak ve gençlerimizde onun ikbalde gelecekte